Evet gençler, tekrardan merhabalar. Geçen haftaki bıraktığımız yerden devam edelim. It is reminding us that our true work is not our job. Bize hatırlatıyor ki gerçek işimiz mesleğimiz değil. That is what we do. Ki o bizim yaptığımız şeydir. Not what we were created to do. Yapmak için yaratıldığımız şey değildir. Burada mesleği, insanın çalışmak için yaratıldığını ifade ediyor. Tabi bunlar bizim gibi Müslüman insanlar olmadığı için farklı itikat üzere bir yazı bu. Çok da takılmamak lazım. Our true work is to look after each other, to protect each other, or to be of benefit to one another. Bizim gerçek işimiz birbirimize bakmak, birbirimizi korumak ve birbirimize faydalı olmaktır. Az önce 7 demedim, kusura bakmayın. Yes, 8. It is reminding us to keep our egos in check. Bize nefsimizi, <clears throat> egomuzu, benliğimizi zapt etmemizi hatırlatıyor. It is reminding us that no matter how great we think we are, or how great others think we are, a virus can bring our world to a standstill. Bize hatırlatıyor ki, ne kadar büyük olduğumuzu düşünürsek düşünelim ya da başkaları bizim ne kadar büyük olduğumuzu düşünürse düşünsün, bir virüs dünyamızı felç edebilir, durma noktasına getirebilir. 9. It is reminding us that the power of free will is in our hands. Bize iradenin gücünün ellerimizde olduğunu hatırlatıyor. We can choose to cooperate and help each other, to share, to give, to help and to support each other. Bize işbirliği yapmayı, birbirimize yardım etmeyi, paylaşmayı, vermeyi, yardımcı olmayı ve birbirimize destek vermeyi seçebileceğimizi ya da or we can seçebileceğiz, özür, or we can choose to be selfish, to hoard, to look after only ourselves. Ya da bencil olmayı, istifçilik yapmayı, sadece nefsimize bakmayı tercih edebileceğiz. Indeed, it's difficulties that bring out our true colors. Hakikaten gerçek rengimizi ortaya çıkaran zorluklardır. 10. It is reminding us that we can be patient or we can panic. Bize sabırlı olabileceğimizi ya da panikleyebileceğimizi hatırlatıyor. We can either understand that this type of situation has happened many times before in history and we will pass and will pass. Biz ya anlayacağız ki bu tip durumlar tarihte defalarca olmuş ve geçmiş ya da we can panic and see it as the end of the world and consequently cause ourselves more harm than good. Ya da panikleyebilecek, onu dünyanın sonu olarak görebilecek, sonuç olarak da kendimize faydadan çok zarara yol açabileceğiz. 11. It is reminding us that this can be either be an end or a new beginning. Bize bunun ya bir son ya da yeni bir başlangıç olabileceğini hatırlatıyor. This can be a time of reflection and understanding. Bu tefekkür etmenin ve idrake varmanın, anlamanın zamanı olabilir. Where we can learn from our mistakes. Ki onda biz hatalarımızdan ders çıkarabilir. Or it can be the start of a cycle which will continue until we finally learn the lesson we are meant to. Ya da o bir döngünün başlangıcı olabilir. Ki bu döngü will continue, devam edecektir. Until, ne zamana kadar? Nihayetinde bizden istenen dersi öğreninceye kadar devam edecek bir döngünün başlangıcı olabilir.
12. It's reminding us that this earth is sick. Bize bu dünyanın hasta olduğunu hatırlatıyor. It's reminding us that, bize hatırlatıyor ki we need to look at the rate of deforestation. Biz ormansızlaşmanın, yani ormanlarımızı kaybetme oranına bakma ihtiyacı içerisindeyiz. Yani bize ormanlarımızı kaybetme oranına bakmamız lazım geldiğini hatırlatıyor. Just as urgently as we look at the speed. Tıpkı ivedilikle, kadar ivedilikle, ne kadar we look at the speed at which toilet rolls are disappearing off our shelves. Tuvalet kağıtlarının raflardan kaybolup gitme hızına baktığımız ivedilikle ormanlarımızı kaybetme oranımıza da bakmak durumunda olduğumuzu, bakmamız lazım olduğunu hatırlatıyor. We are sick because our home is sick. Evimiz hasta olduğu için biz hastayız. 13. It's reminding us that after every difficulty there is always ease. Bize hatırlatıyor ki her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Life is cyclical. Hayat döngüseldir. And this is just a phase in this great cycle. Ve bu büyük döngünün sadece bir evresidir. We do not need to panic. Paniklememize gerek yok. This too shall pass. Bu da geçecek. Whereas many see the corona COVID-19 virus as a great disaster, I prefer to see it as a great corrector.
Birçoklarının korona Covid-19 virüsünü büyük bir felaket gibi görürken I prefer to see it, ben onu görmeyi tercih ediyorum. Ne as olarak, ne olarak? Büyük bir düzeltici olarak görmeyi tercih ediyorum. It is sent to remind us. Bize hatırlatmak için gönderildi. Of the important lessons that we seem to have forgotten. Unutmuş gibi göründüğümüz önemli dersleri hatırlatmak için gönderildi. And it's up to us if we will learn them or not. Ve onları öğrenip öğrenmemek de bize kalmış. Evet gençler, tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı ömürler diliyorum.